GTA 4 oynuyoruz bugün gördüğünüz gibi. Oyun kasmasına kusura bakmayın. Aslında oyun buradan başlamıyor. Biraz oynadım alışmak için. Tekrardan söylüyorum. Söylüyorum. Şeyler için kusura bakmayın. Kasmalar için. Oyun biraz şeyi fazla olduğundan gigabyte. Nasıl işte. Gigabyte'ı biraz fazla olduğundan daha benim bilgisayar için kasıyor. Bunları affedin lütfen. Yani ne yaptık? Takip edelim Roman. Roman kırdı mı ağzını? <laughs> Roman'ın arabasına bindi. Yine mi araba ya? Arabalardan bıktırttınız oğlum. Çünkü araba bir kere daha adam dövelim. Bin diyor. Ok nerede araba nerede? Oyun bayağı güzel ama kasıyor. Tek sorunumuz o. Bir de üstten bilgi yazıları veriyor. Hepsi İngilizce. Sesim gelmezse tekrar söylüyorum. Oyunun sadece iki kötü yanı var bence. Üstten bilgi yazıları İngilizce ayarlayamıyorsunuz. Yani ben bilmiyorum. Göremedim. Ayarlarda falan. Ama bir de şey adını sen getir. Ha. Nerede? Ha. Kasıyor. Sadece o kadar yani. Diğer oyun süper. Bence. Ya siz nasıl yorumlayacaksınız? Öyle yorumlarsınız. Oha. Çüş. Lan oyuna yalnız amma şey eklemişler ha. Bakar mısınız? Kontağı çeviriyor arabanın çalışması için. Oyun inanılmaz gerçekti. GTA 5'i düşünemiyorum o zaman. Onu da indirecektim. Ama artık yetmedi yani. Ha şeyden T'den bir şeyler ayarladı. Bakalım. T. Aa, bunu ayarlıyor. Gideceğimiz yere nasıl gideceğimizi gösteriyormuş herhalde. Tamam. Yanlış şunu. Of, araba güzelmiş ha. Onu mu çalsak ne? Roman'ın arabasıyla gitti. Yanlayalım şuradan bir tanecik şöyle. Ulan drift atma diye ya. Devam et. Gidelim bakalım ne olacak.
Haydi bas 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 haydi. Arkadaşlar büyük acımız, milli takımımız elendi. Keşke elenmeseydi, evet biliyorsunuz ama buradan ben de söyleyeyim, takımımız elendi, belki duymayanlar vardır. Belki hadi yani biliyorsunuzdur zaten, video izlenme de az geliyor. Kesin görmüşsünüzdür de. Evet. O kadar. Like at, lütfen like atmayı, lütfen like atın. Yani bunlara gerçekten ihtiyacım var. Video çekmek için bir neden arıyorum artık. Neden? Günde 2 saat uğraşıp kim video çeksin öyle boşu boşuna? Like gelmiyor. İzlenme vermiyor. Hiçbir şey kazandırmıyor. Abone gelmiyor. O bu olmuyor yani. Hayalimde zaten çocukluktan beri hayalimde bir böyle ünlü bir YouTuber olmak vardı. Ünlü değil de yani en azından böyle 10.000 abonem olsun yani. Hep böyle düşünürdüm. Böyle abonem olacak falan. Hep böyle düşünürdüm. Şimdi açtım kanalı. Ama yok. Olmuyor. Ha, lütfen ya. Allah tüm videolara bakın isterseniz. Kanala girin bakın. 19 bu videoyla beraber 20 tane video olacak. Bunların hepsi yani bunu koyarsam hepsinde tam 3 tane like var. Yorum yok. Dislike yok. Abone sayısı 1. Videoların bir tanesini 2 saat uğraşan birisi için 19 çarpı 2. Ne kadar da uzak. 2, 18, 8, 50 var. Tam 38 saat. Yani ben şu 3 like alan ve de bundan bir tanecik abone kazandıran 19 tane video için tam 38 saat uğraştım. O hiçbir şey yaramaz ki. Evet ama bu videoların berbat. Hiç kimse sevmiyor. O bu. Ya lütfen ya. Gerçekten İnsan üzülüyor yani. O kadar emek harcıyorsunuz olmuyor. Üzülüyor. Bakıyorum. Geçen baktım. Hiç video koymamış çocuğun benden fazla abonesi var. Bot mu kasıyor? Ne yapıyor ben bilmiyorum. Ben bot kasmayacağım. Ama en sonunda zorunda kalırsam yapacağım bunu. Abone gelmiyor. O gelmiyor. Biraz saatlerce uğraşıyorsun.
I'm a brain surgeon, but really.
But thanks to overzealous laws, I can't light up a cigarette or do shopping.
Neyse video biraz uzadı. Romanı bırakalım. Sonra bitirelim mi ya? Evet, bu ilk video biraz kısa olsun.
Shit, I almost forgot.
Romanı bıraktık.
My phone. My new is in there.
Video burada bitiyor arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere. İyi günler.